Evet arkadaşlar, bu akşamki evde kal etkinliğimiz, evimize atıl duran bir tavlayı eğlenceli bir oyuna çevirdik. Sapan oyunu dediğimiz, internetten de bulabilirsiniz. 90-100 lira gibi bir fiyatı var yanılmıyorsam. Biz bunu evimizdeki malzemelerden yaptık. Evimizde bir tavla, 2'ye 5 santim genişliğinde bir tahtamız var. Bunun altını tavla pulları geçecek şekilde oyduk ve tavlamızın tam ortasına yerleştiriyoruz. Biraz sıkış olmalı ki hareket etmemesi lazım. Sapanlarımızı ise gene kapak kulplarımız vardı. O kapak kulplarının ortasına geniş lastik gerdirdik ve oyun amaç kendi sahanızdaki pulları rakibin sahasına göndermeye çalışıyorsunuz sapanlarınızla. Başla. Hadi Melike. Melike, kim kazanacak?
Hadi baba. Hadi baba. Hadi baba. Hadi baba.
Ben kazanacağım.
Hadi baba. Hadi baba.
Ben kazanacağım.
Hadi baba.
Evet, ben kazandım.
Hadi baba.
<laughs> Evet, bu şekilde oynanıyor arkadaşlar. İyi eğlenceler.